Günaydın. Bugün dolguları konuşalım istiyorum biraz. Çünkü dolgular sanki bizim hiç yapmadığımız, uğraşmadığımız alanlarmış gibi gözüküyor ama ilk işimize başladığımızda, yani 20 sene önce elimizde sadece dolgular ve toksinler vardı. Yani botoks vardı. Dolgular ve botoksla zamanında çok fazla şeyler yaparken tabii ki işin içeriği değişti. Sadece yüzümüzdeki hacim kaybı değil, sadece kaslarımızın gücü değil, başka alanlarda da çalışmaya ihtiyaç duyduk. Ve yavaş yavaş da bu 3D dediğimiz, işte işin içinde kemikten başlayarak bütün yaşlanma belirtilerini kapsayan yine dolguların ve botoksun da olduğu bir program hazırladık. Bu işin içinde önemli bir parça dolgular tabii ki. Dolgularla ilgili kliniklerde cihazlar gelmeden önce ya da hala cihazı olmayan kliniklerde dolgular her şeymiş gibi gözüküyor ama sadece dolgularla her şey tamamlanamıyor ve bütün ihtiyaçlarımız giderilemiyor. Ama dolgular da yine vazgeçemediğimiz şeyler, çünkü yüzümüzdeki ideal oranlar bir şekilde eksik kaldığında dolguları kullanıyoruz. Nerede kullanıyoruz dolguları? Öncelikle dediğim gibi dolgunun kullanma alanları zaman içinde düzleşen ve geriye giden alınlarda dolgular kullanılıyor. Özellikle hanımlarda bombeli ve yuvarlak bir alanı tercih ediyoruz. Yine boşalan alanlardan biri özellikle çiğneme kaslarımızdan dolayı şakaklarımız. Şakaklarımızda da dolguları kullanıyoruz. Çok değişik bir alan, göz kapağında belli hastalarda tek başına çok işe yarıyor. Göz kapakları özellikle çukura kaçan hastalarda çok sert ve erkeksi bir bakış oluyor. Onları hem daha feminen göstermek için hem de daha genç kullanmak için dolguları kullanıyoruz. En çok dolguların bilindiği yerlerden biri göz altları. Göz altlarında dolgular kullanılıyor ama göz altlarında çoğunlukla hep yanlış uygulamalar karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla herkesin göz altında bir dolgu ihtiyacı var mı sorusu deneyimli bir uygulayıcı tarafından tekrar sorulmalı. Göç sebebiyle, yer çekimi sebebiyle yanaklarımızın bu çadırın tepe noktası dediğimiz yerde durması lazım ve bu zamanın içinde aşağıya doğru iniyor. Dolgular yine burada da işimize yarıyor. Ama tek başına değil, yine ısrarla her şeyi söylüyorum. Yanak dolguları da bir şekilde ideal oranlar ya da altın orana yakın olarak sık kullandığımız ve yaptığımız yerler. Çok eskiden biz nazolabial alanı dolduruyorduk ama bir şekilde bu gevşemeyle bu bölgenin hem cildinin elastikiyetinin kaybetmesi hem de bu alandaki iki yağ pedinin ayrılması dolayısıyla oluşan bir sorun. Dolayısıyla her nazolabial alanın dolguyla çözülmesi mümkün değil. Ama yine de belli kişilerde, özel insanlarda yine bu dolguların kullanılması gerekiyor. Başka nerede kullanıyoruz dolguları? Zaman içinde bir şekilde hepimizin dudakları hacmini kaybediyor.
ve ya da dudakları yeterince hacimli ya da yüzünde yeterince alan kaybetmeyen kişilerde dudak dolgusunu da yapıyoruz. Ama dudak dolgusu da yine çok fazla yanlış kullanılıyor ya da çok fazla suistimal ediliyor diyebiliriz. Çünkü herkesin dudak dolgusuna ihtiyacı var mı sorusu çok önemli bir soru. Çünkü yüzün kendi bütünlüğü içinde dudakların kaplaması gereken alan belli. Eğer biz bunu gerektiğinden fazla yaparsak ya da gerektiğinden fazla abartırsak yine siz özellikle hanımları ucuz ve basit bir kadın görünümüne çevirmesi çok mümkün. O yüzden herkes için de dudak dolgularının doğru olduğunu söyleyemiyoruz. Gevşeme ve sarkmalarda kullanılıyor ama yanlış kullanılıyor. Özellikle jawline dolguları. Çünkü jawline dolguları da çok tehlikeli dolgular. Özellikle maskeli karakterlerde çene çok önemli ve güçlü bir figür. Dolayısıyla bir kadın figüründe ya da bir bayanda gereğinden büyük bir jawline onu erkeksi gösterebiliyor ya da bir şekilde daha maskülen bakışlar sağlayabiliyor. Yine bu alanda da jawline'ı sadece dolguyla yapmaya çalışmak, gevşeme sarkma varsa bunu dolguyla saklamaya çalışmak çok eski bir yöntem ve hani bir şekilde de çok başarılı olmuyor. Çenesi olduğundan küçük olan yine yüzümüzün ideal oranlarında ya da geride olan kişilerde de dudak, çene dolguları özellikle çok anlamlı dolgular. Ama yine bu da gereğinden fazla yapıldığında özellikle bir cadı görüntüsü eski çizgi filmlerinde olduğu gibi oluşturuyor. Ve oranları bozduğumuzda gerek ön görünümde gerek profilden bakışta dolguların çok dikkatli kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Başka nerede kullanılıyor? Boyunda kullanılıyor dolgular ama boyunda dolgular için bence yer yok. Dolgularla ilgili. Çok nadiren kulak memelerinde bir şekilde gevşeme, sarkma ya da o şeklini kaybettiğinde bizim işimize yarayan alanlardan bir tanesi de kulak memesi. Özellikle ileri yaşlarda ellerimizin üzerinde de dolguya ihtiyacı olan hastalar oluyor ama herkesin yine bu dolguları yaptırması gerekmiyor. Dolgularla ilgili birinci soru gerçekten dolgu gerekli mi sorusu. Yani eğer gerçekten gerekli değilse dolgular bizi mutlu etmekten çok bizim görüntümüzü değiştiren, başkalarına benzeten ya da dediğim gibi kimlik karışıklığına bile sebep olabilen, yani bir erkeği kadınsı, kadını da erkeksi gösterebilen riskli uygulamalar. Dolayısıyla dolgu uygulamalarında yüzü çok iyi analiz etmek gerekiyor. Özellikle ideal oranların iyi hesaplanması ve nereye ne kadar dolgu ihtiyacının olduğunu bilinmesi gerekiyor. Dışarıda birçok hastada gördüğüm birçok kişi birbirine benziyor dediklerinde yüzün gevşeme sarkmaları, cildin sorunlarını ya da bir şekilde düzenli olarak daha gergin ve parlak bir cilt oluşturmak için dolgular kullanıldığında, ki biz buna eskiden volumetric facelift diyorduk. Yani elimizde sadece dolgular olduğunda buradaki fazlalıkları, buradaki fazlalıkları gidermek için yüzü büyütmek işlemidir bu. Sizi başka birine benzetmesi ve sizi mutlu etmek yerine mutsuz etmesi çok da, çok da olası. Dolayısıyla dolguların özellikle iyi bir uygulayıcı tarafından, deneyimli bir kişi tarafından ve hakikaten de iyi analiz ederek doğru yere doğru şekilde konulması gerekiyor.
Yani yanağına dolgu ihtiyacı olan birinin göz altını doldurduğunuzda burada bir torba oluşturabiliyorsunuz. Ya da burada kalan alanlar eğer dolgunun oradaki şeyi iyi değilse, koyduğunuz alan yani yanlış plana, derinliğe koyduysanız bir gözaltı torbası gibi 10 sene kadar orada hastaya problem yaratabildiğini biliyoruz, yaşıyoruz. Bunlarla ilgili de yanlış dolguları yok etmek için birçok insan bize başvuruyor. Ama bir bardak kırıldığında hep söylediğim gibi ne kadar doğru yapıştırılırsa yapıştırılsın onun artık kırık olduğu belli olur. Dikkatli bakıldığında yanlış bir dolgu sizi hayatınız boyunca canınızı sıkabilir. O yüzden dolgularla ilgili lütfen çok inceleyip sık dokunacak bir şekilde tasarlayıp planladığınız bir uygulama yaptırmanızı öneririm. İkincisi dolguların kendileriyle ilgili. Piyasada şu anda en kaliteli dolguların 40'ta birine, yani 40'ta birine, bir kata 40 kat kadar, yani 4'te birine demiyorum. Farklı dolgular satılıyor. Bunların içeriğinin ne olduğunu bilmiyoruz. Hatta bunların gerçek böyle iyi bir dolguymuş gibi taklit edilerek sahte olan ürünlerle de karşılaşıyoruz. Bu dolgularla ilgili yüzünüze yaptırdığınızda oradan onu uzaklaştırmanız çoğu zaman mümkün olmuyor. Onun için çok fazla başvuru alıyoruz. Dolayısıyla yanlış bir dolguyu hani bütçeniz yetmediği için yüzünüze yaptırmış olmak hayatınızın sonuna kadar size sıkıntı yaratabilir. Bunu unutmamanızı özellikle rica ediyorum. Ya da gereğinden fazla bir dolgunun size uygulanmaması. Birçok hasta kendi kafasına göre karar verip buraya geliyor. İşte ben şurama şu kadar dolgu istiyorum. Ben bile yaparken yüzdeki efekte bakıp ne kadar dolgu kullanılacağını baştan söyleyemedim bir halde çalışıyorum. Yani yüzünüze bakıp derinliği ya da oradaki ilacın etkisini tahmin edebilmek çok mümkün değil. O yüzden basamak basamak gitmek ve gerektiği kadar koymak gerekiyor. Ama bunu kendi kafanıza göre bir ölçüyle satın aldığınızda ki birçok yerde şu anda size işte 3 tane dolgu verelim, şuraya verelim şeklinde belki hiç tıptan anlamayan bir kapıdaki satan, bu işi satan kişinin önerisini gerçekleştiriyorsunuz. Onu alıyorsunuz ama bu işler sizin tahmin ettiğiniz kadar basit olmadığını lütfen unutmayın. Çünkü gereğinden fazla bir dolgu da sizin yüzünüzü değiştirip negatif bir etki bırakacaktır. Dolayısıyla dolgularla ilgili ön başta konuşmamız gereken şeyler bunlar. Çünkü aslında dolgular belki de böyle canlı yayınlarda bir 10 tane canlı yayın alabilecek kadar uzun konular. Çünkü hepsinin tek tek de bölgesel olarak da incelenmesi gerekiyor. Ya da özel fikirler de vermesi gerekiyor. Katmanları da olması gerekiyor. Dolgularla ilgili bir de düşünmeniz gereken şey yüzümüzün aslında katman katman sandviç ekmekleri gibi başka alanlardan oluşması.
Dolayısıyla dolguyu yapan kişinin de hangi katmana ne kadar ulaşabileceği, nasıl ulaşabileceği ve bununla ilgili de anatomiyle ilgili çok iyi bilgisi olması gerekiyor. Eğer yanlış bir alanda fazla bir dolgu kullandığınızda da özellikle bu burun gibi çok hassas alanlarda geçerli. Orada doku kayıpları ya da işte yanlış bir alana yaptığınızda da görme kayıplarına kadar çok ciddi sorunlar yaşatabilir size. Ve o bölgedeki doku kayıpları, biliyorsunuz yüzümüzün yedek parçası yok veya yaptığımızı her zaman geri alamıyoruz. Dolayısıyla sorunlar çıkıyor. Mesela dudak dolgularında fazla yaptırdığınız bir dolguyu oradan erittiğinizde bile bir şekilde o katmanlar arasında doğal bir boşluk kalıyor ve onu eritemiyorsunuz. Eritseniz bile o boşluğu tekrar eski haline gelip yapıştıramıyorsunuz. Çünkü ciltte bir yapıştırıcının işi yok. O dudağınızdaki şekil bozukluğu ya da belli tomurcuklar sizin hayatınızın sonuna kadar sizinle beraber devam edebiliyor. Dolayısıyla dolgularla ilgili öncelikle çok cesur olmamak gerektiğini düşünüyorum. Ya da her şeyin geri dönüşü olduğunu düşünmemeniz gerektiğini düşünüyorum. Ya da bunun size gerekli olup olmadığını bir şekilde kendi başınıza karar vermemeniz gerektiğini düşünüyorum. Yine dolgularla ilgili bundan sonra birçok canlı yayınımız olacak yine. Belki bölgesel olarak dolguları inceleyeceğiz. Yine sizlerden gelen sorular olursa onlara da cevap vermeye çalışacağız. Biliyorsunuz bir aboneliğimiz var. Orada da yine özel yayınlar yapmaya çalışıyoruz. Bize Instagram'da abone olursanız ya da Sende Güzellik Var diye bir grubumuz var. O gruba katılırsanız da yine diğer yayınlardan haberdar olup size özel bilgiler ve 20. yılımızı kutladığımız bu yılda da özel sürprizler yapmaya çalışıyoruz. Dinlediğiniz için, katıldığınız için çok teşekkür ederim. Başka bir yayında görüşmek üzere. Çok güzel bir hafta diliyorum. Ayrıca dün kutladığımız Cumhuriyet'in çok büyük bir nimet olduğunu ve yine 101. yıl gibi inşallah hiç bitmeden her yıl kutlayacağımız ve hakikaten güzel bir hayat sağlayan bir unsur olarak hayatımıza hep kalmasını umuyorum ve Atatürk'e tekrar çok teşekkür ediyorum.